Bunun ne işi var burada ya? Nazan Hanım! Sen nasıl insan içine çıkabiliyorsun ya? Hiç mi vicdanın sızlamıyor senin? Kalpsiz!
Cemre bak, araba olayında affettim seni, şansını fazla zorlama.
Herkes duysun beni. Bu kadın Gökhan'ı öldürdü. Duyuyor musunuz? Gökhan'ı öldürdü bu kadın. Sokağın ortasında bırakıp kaçtı ölsün diye. Bu kadın katil, duyuyor musunuz beni? Katil bu kadın. Ya bırak Meral. Ya Cemre bırak. Katilsin sen. Katil bu kadın. Katil. Katilsin sen.
Cemre tamam.
Çocuk işte. Mahkemede tahliyeme karar verdi ama... Neyse, ben çocukların durumunu öğrenmeye geldim. Hani malumunuz bir süredir yoktum burada. Meral.
Anne! Anneciğim! Seher abla. Anneciğim. Ne zaman çıktın?
Bugün.
Ya neden haber vermedin? Karşılamaya gelirdim.
Yani bırakmazlarsa eğer üzülürsün diye sana söylemedim annem. Çok özledim seni.
Çok geçmiş olsun Seher abla.
Kızın arkandan çok ağladı Seher abla.
Allah bir daha ayırmasın.
Amin kızlar. Güzel kızlar.
Ya tamam annemi bana bırakın. Bırakın. Tamam tamam.
Ya hayır.
Hadi. Hadi dersinize.
Ya anne ben okula girmeyeyim. Okulu kırayım. Biz seninle bütün gün gezelim.
Olmaz anne. Hadi sen dersine gir, ben seni burada bekleyeceğim, tamam mı?
Ya tamam. Ama hiçbir yere gitme, tamam mı? Bak pencereden bakacağım.
Tamam söz. Burada bekleyeceğim. Hadi geç kalmayın derse. Kızlar.
Görüşürüz Seher abla. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şükür.
Seher Hanım. Seher Hanım. Ay bitti mi cezanız?
Yani salıverdiler beni ama dava devam edecek tabii.
Aa, benimki gibi. Kızınız gördü mü sizi?
<laughs> Yani zorla derse gönderdim. Zaten bir sürü devamsızlığı var.
Ay hiç sormayın. Defne de öyle. Ben olmayınca iyice sermiş dersleri. Ay, çocukların başında olmak lazım tabii.
Öyle.
Ay neyse, siz iki ders kaldı nasılsa. Sonra eve gider çocukla hasret giderirsiniz.
Biz eve gidemeyeceğiz tabii. Ben para gönderemediğim için evi boşalttık.
Nerede kalacaksınız?
Meral bir süre daha yurtta idare edecek. Ben de iş bulana kadar sağda solda idare edeceğim. Hem zaten biz okul bittikten sonra İzmir'e yerleşmeyi düşünüyoruz.
Ay, bizde kalın. Gerçekten çok ciddiyim.
Aa, yok olmaz, teşekkür ederim.
Niye olmasın? Siz bana hapiste o kadar yardım ettiniz. Bakın şurada çok nezih bir kafe var. Hadi gidip orada biraz oturup sohbet edelim. Hadi. Ya Sıdıka vardı. Kocası ziyarete gelmiyor diye ağlayıp duruyordu. Geldi mi nihayet?
Yok.
Ay yazık.
Üzüldü tabii.
Nazan Hanım, ben başka bir yerde kalayım. Yani şimdi Meral'in size karşı bir tepkisi var. Haklı olarak. Hem Emine Hanım'a da ayıp olsun istemiyorum. Yani sanki böyle sizin tarafınızdaymışız gibi.
Kimseye söylemeyiz. Böylece kimsenin de haberi olmaz. Ha, bırak da benim de birine iyiliğim dokunsun. Seher Hanım, benim pek arkadaşım yok. Yani en iyisi sensin. Ya inat etme işte. Sağda solda sürünmekten daha iyi değil mi?
Peki. Ama Meral onay vermezse ben kızımı çiğneyemem Nazan Hanım.
Sen iyi bir annesin.
Bilmem. Öyle olmaya çalışıyorum. Öğrenmeye çalışıyorum. Allah beni mahcup etmez inşallah.
Amin.
Alo. Abbas abinin dediği kadının peşindeyim. Ne yapayım? Takip mi edeyim böyle?
Tetikte ol. Uygun zamanı bekle, gebert.
Tamam.